Bebek yüzlü şekerlerden asla satın almayın. Küçük bir çocuk şeker yemeyi o kadar çok seviyordu ki şeker yemeden bir gün bile geçirmiyordu. Bir defasında evindeki tüm şekerler bitmişti. Bu yüzden doğruca markete gitti. Ancak yol kenarında şeker satan yaşlı bir adam dikkatini çekti. Bu adamı daha önce hiç görmemişti ve merakla ona doğru yaklaştı. Yaşlı adamın tezgahında çok çeşitli şekerler vardı ve hepsi gerçekten benzersizdi. Hatta bazıları bir bebeğin yüzünün şeklindeydi. Hiç düşünmeden bebek yüzlü şekerlerden satın aldı. Garip görünümlü yaşlı adamsa hiç sesini çıkartmadı. Çocuk şekerlerin parasını ödedi ve evine döndü. Eve gelir gelmez hemen şekerleri yedi. Şekerler son derece lezzetliydi ve yumuşacıktı. Ama zamanla şekerlerin tadı değişmeye başladı ve eridikçe kırmızıya dönüyorlardı. Çocuk sanki kusacak gibiydi, hemen banyoya gitti. Aynaya baktığındaysa yüzünün yediği şekerlerin